Herkese merhabalar arkadaşlar. Şöyle aşure günü beraber yapalım. Şöyle haşladığımız buğdayı, yine haşladığımız nohutları, şöyle yine fasulyemiz aynı şekilde daha önceden haşladığımız şekilde. Bunlar kestiğimiz açmalarımız. Hep genellikle ölçülü yapıyoruz biz kaseli. Bu da yine incirimiz, tane tane kesip kuş üzümü aynı tas ölçeğiyle birlikte yapıyoruz. Bu da tamas arkadaşlar. Toz şekerimiz büyük bir kapla yapıyoruz ama içerisine bakabiliyorsunuz tadına aşure ile birlikte. Kaynamış suyumuzun üzerine biraz daha suyunu ekliyoruz. İçerisine buğdayımızı ekliyoruz. Daha önce haşladığımız nohutlarımızı da ekliyoruz. Ve biraz kaynamaya bırakıyoruz. Sonra fasulyemizi ekliyoruz. Fasulye çok çabuk ezilebildiği için onu en son ekliyoruz. Kaynadıktan sonra içerisine açmamızı, kuş üzümümüzü ekliyoruz kaynarken. Tamas ve biz biraz da hurma ekledik. İncirimiz yine kestiğimiz. Küçük küçük keserseniz daha güzel oluyor. Şu bizim hurmamız eklediğimiz. Toz şekerimizi de en son ekliyoruz. Güzel bir şekilde yine kaynamaya bırakıyoruz. Zaten haşlandığı için çok çabuk oluyor. Toz şekerin tadına yine bakın. İçerisine de hafif nişasta suyla ezip ekliyoruz. Bu 2 yemek kaşığı nişasta. Bizim tenceremiz büyük olduğu için. Bu da sunumluklarımız.